Gerek var mı yoksa sadece fotoğraf yeterli mi?
Kolay gelsin.
İçeri kapıdan müşterilerimiz.
Değerli katılımcılarımız, kıymetli ziyaretçilerimiz, Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek
Mustafa Bey.
Değil mi?
Kapex Kapı Fuarı bu yıl ilk kez açılıyor. Şu anda dünya kapı üretiminin %5'i Kayseri'den yapılıyor ama bugüne kadar hiç kapı özelinde ciddi bir potansiyeli olan, ihracat potansiyeli olan bu sektörde fuar yapılmamış. O yüzden gelen talep üzerine grubumuz bünyesinde bulunan Nobel Expo ilk kez bugün açılış yapılan Kapex Kapı Pencere Fuarı'nı yaptı. 100'ün üzerinde firma var. Şu anda davetli olarak 1000 üzerinde yabancı alıcı geliyor ve alım heyeti kapsamında da 264 alıcıyı firmamız getiriyor. İlk gün için müşterilerin, katılımcıların şu andan memnuniyetlerinin olması bizim için çok büyük bir mutluluk ve gurur kaynağı. Umarım önümüzdeki yıllarda hem katılım anlamında hem ziyaret anlamında bilinirliğin artmasıyla birlikte devamı daha güçlü bir şekilde gelir.
Şu anda fuar alanımız sizin de gördüğünüz gibi bir şenlik havasında. Kapex 2023 adını verdiğimiz çelik kapı, pencere fuarını gerçekleştiriyoruz şu anda. Bir yıllık bir çalışmanın ürünü bu fuarımız. Kapsiyat Derneğimiz, Çelik Kapı Sanayicileri ve İş Adamları Derneği, Yönetim Kurulu Başkanlığı yürüttüğüm bu dernek ve Nobel Fuarcılık, Erkan Çelik ve ekibiyle birlikte çok ciddi bir iş çıkardık. Çok güzel bir iş çıkardık inşallah. Sonucu da hayırlı olacak. Öyle ümit ediyoruz şu anda gelen rakamlara göre. 36 ülkeden yaklaşık 1000'in üzerinde biz bir alım heyeti bekliyoruz. Şu anda yaklaşık 3-4 uçak da havaalanına inmiş durumda dün geceden bu tarafa ve otellerine yerleştirilmiş durumda. Açılışı mütakip yurt dışından gelen alım heyetleriyle firmalarımız B2B ziyaretlerini gerçekleştirecek. Müthiş bir heyecan içerisindeyiz. Amacımız sektörde birliği beraberliği sağlamak, firmaların ihracat kabiliyetlerini arttırmak, dayanışma ruhunu arttırmak. İnşallah yıllara sari olacak bu fuar. İlk bir defa olup bitmeyecek. Öyle ümit ediyoruz ki şu anki rakamlar ve görüntü de onu gösteriyor.